Sen bir hızlandırılmış PMGC öncesi son motivasyonu yükle. Anlaştık mı?
Ne diyeyim şimdi canım?
Kafa kafayı vuralım.
<laughs>
Zaten biz globalde de ilk üç yapabilecek bir potansiyele sahibiz.
Sana hatta bak ilk defa konuşulan bir şey söyleyeyim mi?
Güzel bir bilgi
Abi neymiş acaba?
Şu an takımın iç yüzlerini dökmeye başladık.
geliyor.
Neyi doğru yapıyormuşuz acaba?
Dur, kıvama geldiler.
<laughs>
<laughs>
100 yetmez bize. <laughs> Daha çok lazım.
Ne abi sadece kill'den yürüdüm be. 35 kill alsa demek ki win-win gelmiş demek.
100 de placement gelse 200 yetmiyor.
Oha ne yaptın? Oha abi ne yaptın?
Ne yaptın abi?
200'e ne yaptın?
200 yetmiyor mu?
200 puanla şampiyon bitirmiş.
Ben geçen splitte 240'la çıkmışlar.
Şampiyonuz.
Bir 5. oyuncu durumu olabilir hocam. Beni transfer etmek istiyorlar ama Livik canavarı olarak Zvop ayarlarımı yaptı içeride arka odada.
Livik canavarı.
Bir oyuncunun ne yapacağını biliyor olması çok kafayı rahatlatıyor. Dedim ki helal olsun. Yani çok iyi gördü orayı.
Yapıyor ya.
Evet.
Abi şey değil mi?
<laughs>
Onu yaptınız, orada fight'te ben öldüm. <laughs>
Gir hadi buna da sen gir.
Ya gir.
Hadi gir gir sen gir.
Ya gir yeter da.
PUBG Mobile Türkiye ekranlarında 9. alanın yeni bölümüne hoş geldiniz değerli izleyenler. Yine bir dünya şampiyonası öncesinde özel bölümümüz. Yanımızda özel isimler var çünkü. İstanbul Wildcats Nexia'nın iki tane yıldız ismi ve koçumuz burada. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, merhabalar.
Merhabalar. Sen başla buyur.
Main savaşı yolda.
Kritik yerden başladı.
Önce bir değerlendirelim. Main savaşları öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Umarım rahat geçer. Şöyle takımlara baktığımızda benim önümde de şimdi kağıtta yazılı bayağı sıkıntılı bir grup söz konusu. Size böyle bir ilk üç için rakip olabileceğini düşündüğünüz kaç takım var? Önce oradan söyleyeyim. Ve en dişlileri sizce hangisi?
4-5 tane var. Bir Falcons var zaten en güçlüleri. Sonra TJB, Tianba, Virtus Pro var.
IHC var. Ben biraz yardım edeyim.
IHC var. Ya bize sıkıntı yaratacak takımlar Virtus'la Tianba daha çok. Çünkü bir Erangel'de Virtus hemen yanımızı lootluyor ve çok yavaş oynuyorlar. Biz de eş takımıyız, onlar da eş takım, durmadan çok çatışıyoruz. PMSL'de bayağı yani en az 20 kere karşılaşmışızdır herhalde. Onun dışında Miramar'da da Tianba sorunumuz var. Brezilya'da yok vardı. Arabistan'da bu sorunu yaşamıştık. Finalde bile hala atlamaya devam ediyorlardı. Bakacağız, hot drop kararı mı alırız yoksa bir iki gün attıktan sonra değiştirir miyiz? Başından mı değiştirmiş oluruz bilmiyorum. Şimdi onu bir gidip analizlememiz lazım. Bir de eğer Miramar'da iyi bir yerde yoksa boşta zaten değiştirmeyiz yüksek ihtimal. Onun dışında göreceğiz. Bakalım.
Gene gerçi iki planınız var. Gerçi o uçağa da bağlı. Batıdan kesince Valle'ye indiniz. Doğuya doğru giderse ya da ortalı giderse Elazığ'a gittiniz ama.
Valle bize kalıyordu ama bu Navi bize yardımcı olduğu için. Normalde Navi'nin main'i Valle, alternatifi Torre. Ama biz atladığımız zamanlarda uçağa baktıklarında anlıyorlardı, gelmiyorlardı. Bu Navi'nin bize yaptığı bir iyilik gibi bir şey aslında. Hani kendilerine de iyilik tabii de. Ama işte uçak hep Valle'den geçmiyor. Elinde sonunda bir tane daha spot gerekiyor. Elazığ'a tek atlasak çok güzel olur ama atlamayacaksak hani hot drop falan. Bilmiyorum, dediğim gibi bir loot spotlarına bir bakmamız lazım. Çünkü bir bakmışız Minas boş mesela. Minas boşsa hiç beklemeyiz, geçeriz zaten. Onda bir sorun yok ama eğer bütün map doluysa hot drop yüksek ihtimal atarız.
Peki oyun planlarını ciddi derecede etkiler mi bu takımı?
Çok etkiler.
Yani hep böyle sırtını o alanı alıp yürüyen Elazığ'dan bir takım varken mesela Monte gibi bir yere geçerse veya Çuma gibi bir yere geçerse, misal veriyorum hani ortaya daha yakın, bu sefer sağın solun her yerin dolu olacak.
Şöyle söyleyeyim, çok bir sıkıntı olmaz Miramar'da. Çünkü Miramar biraz dar yolları var.
Edge'de oynamak aslında biraz zor oluyor. Çok Edge'den gelince biraz sıkıntı yaşıyorsunuz. Merkeze geçmek işimize rahatlatır. Ama şöyle bir şey var. Elazığ artık bırakın Erdem'i, Fragger'lar da oynatır bizi. Ezberlediler artık çünkü. Onu bir oyuncunun ne yapacağını biliyor olması çok kafayı rahatlatıyor. Çünkü o zaman diyorsun ki birazcık daha sağa sola açılabilirim. Ne kadar genişlik payı var, nerede kapalı kalması lazım. Artık bunlar ezber, artık sorulmuyor. Bu oyun ezberi gidiyor tabii doğal olarak başka bir yere geçtiğinizde. Artık üstünde çok durduk. Yapamadığımız yerleri gördük. Onları tadilat gibi hallettik. Şimdi hiç bilmeden gireceğimiz için etkiler. Ama oyun planı yine kurarız. Bakalım hayırlısı olsun.
Koç, ilk üç şansını nasıl görüyorsun?
Yani bence yapabiliriz. Zaten biz yani çok büyük konuşmak gibi olmasın ama globalde de ilk üç yapabilecek bir potansiyele sahibiz. Ama bazen biz kötü oynuyoruz. Bazen şanssızlıklar oluyor tabii ki. Şans olmadan zaten ilk üç çok zor globalde. Yani ne kadar iyi oynarsanız oynayın biraz şans lazım. Potansiyelimize güveniyorum. Bence gidebiliriz. Orada da derece de getirebiliriz. Birazcık o stabilliği tam yavaş yavaş oturtmaya başladık ama tam istediğimiz düzeyde değiliz. O istediğimiz düzeye gelirsek daha çok can yakarız yani.
Zwolf hep böyle sessiz mi evde de?
Yok, evde sessiz değil.
Biraz ortama alışması gerekiyor herhalde Zwolf.
Yok abi, evet. Alışmam gerek.
Zwolf nasılsın, ne yapıyorsun? Çok sesin çıkmıyor. Hep böyle sakin bir karakterin var gibi ama muhtemelen alışınca koçun dediği gibi.
Ya sesim çıkıyor da aslında, evet, biraz ortamdan dolayı sessiz kalıyorum ama sessiz biri değilim.
Zwolf, sen grubunuzu nasıl buldun? Çin bölgesindeki pel takımların oyunu nasıl sence bize göre? Neyi farklı yapıyorlar?
World Cup'ta Çinli takımlar çok agresif oynadı bu arada. Yani bu çok iyi bir şey. Çok özgüvenli oynadılar. Özellikle kimdi? Tianma'ydı değil mi o agresif oynayan? Yani Tianma çok özgüvenli, çok agresif oynuyorlar. Bu çok güzel bir şey yani. O özgüveni tekrar arkalarına alırlarsa PMGC'de bence çok dişli bir rakip bizim için. O yüzden ben Çinli takımları beğeniyorum oyununu. Yani agresif, özgüvenli oynuyorlar.
Sen demiştin galiba değil mi? En hırslı, en azimli oyuncular olarak bir liste yaptığı zaman Zwolf hep başa yazıyor.
Ben yani Zwolf'u çok eskiden hatırlar. O zaman Good Guys'taydı. Değil mi? Herhalde daha mı eskiydi yoksa?
Bayağı bir takım değiştirdin değil mi?
Fireflux da olabilir. Fireflux da olabilir.
O aralar bir aralar ben Zwolf'la işte tanıştık, oyun oynuyoruz. Falki tanıştırmıştı ya. Sen şeydeydin, Raum, Falki, o grup Good Guys'taydın.
Evet, orada konuştuk ama öncesinde de konuştuk abi seninle. Ben Fireflux'aydım, hatta sana video falan çektik o zaman.
He, olabilir, olabilir.
Klasik video, evet.
Oo.
Şöyle diyeyim sana, yani
Töhe Spor'un kapısından mı döndü Zwolf?
<laughs> sana hatta bak ilk defa konuşulan bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle.
Egoist Pati, buradan da selam olsun ona. O aralar bana demişlerdi ki bir tane takım yap, Qualifiers'tan sokacağız.
Töhe Spor.
Töhe Spor.
<laughs>
Ondan sonra ben nasıl kurayım şimdi, ciddi ekonomik şart istiyor, bilmem ne istiyor. Oyuncu bulamıyorum. Sen benim eski takımı zaten komple biliyorsun, hep tanıdığın insanlar. Ya dördüncü yok. Egoist Pati'yi aradım. Dedi ki yani bir gün önce arasaydın Zwolf dedi gitmemişti dedi. Tamam mı?
Bir günle direkten döndü Zwolf ha.
Kiralamaya mı vermiş seni? Kiralık vermişler.
Kiraladı, evet.
Sen dedi şey yapsaydın, bir gün önce arasaydın dedi, Zwolf'u sana dedi verirdim, para da istemezdim senden dedi. Dedim Zwolf nasıl bir oyuncu? Dedi ki hiçbir şey yapmazsan yayına koy, o bile yeter. Ha, o kadar anlattı. Sonra biz ekleştik, aradan bir zaman geçti. Abi ben şimdi Fatih'e kasıyorum ya oyunda, hani yayın içerik olsun bilmem ne. Ben oynamışım 500 maç, adam oynamış 1500 maç. Yani bu kadar mı oyundan çıkmaz bir insan? Mesela Erdemleri o zamandan da biliyorum. Erdem'de 500 maç da yoktu.
Evet, ben de yoktu.
<laughs> Ya.
Ben klasik sevmiyorum ya.
Sen çok ısınmak için maç atmayı tercih etmiyor musun Erdem?
Abi trainingle TDM'de ısınıyorum ama öyle çok oynayınca da bir anda bir sıkkınlık geliyor. Onu da istemiyorum yani. O da gelsin istemem maçlardan önce. O yüzden dozajını da bırakıyorum. Yani ellerimin ısındığını hissettiğim anda bırakıyorum oynamayı.
Senin ısınman nasıl oluyor Zwolf? TDM falan mı yoksa maç atıyor musun çok?
Abi ben her şeyde ısınabiliyorum ya. Her şeyde. Önüme bir tane tavayla koy, onda da ısınırım yani. Ben sorun olmaz bende. Çok oyun oynuyorum yani ısınmak için.
Kaç saat oynuyorsun günde oyun?
İşim olmadığı sürece full oyundayım. Öyle söyleyeyim.
Sen o zaman saat hesabı yapalım.
Ya şöyle bak sana şöyle diyeyim.
10-12 saat var, rahat var.
Ben Scrim'i +1 arıyorum ya mesela.
Oo.
Başlıyorum şimdi. Erdem müsait misin? Abi Scrim var, gireceğiz. Ondan sonra diyelim onlar dolu. O zamanlar takım arkadaşı değillerdi. Sonra mesela işte diyorum Zwolf'a yazıyorum. Abi arkadaşlarla klasik oynuyorum diye cevap geliyor. Hani ya da mesela Erdem diyor ki takım izinde bugün free günümüz diyor mesela diyordu. Yani 2 sene önceden bahsediyorum bu arada. 1,5-2 sene önceden bahsediyorum. Zwolf akşam yayında arkadaşlarıyla oyun oynuyor. Gündüz oyun oynuyor.
Helal olsun ama işte o hırs, o azim.
Yani ben o kadar e-sporcu tanıdım. Zwolf kadar oyun oynayan birini tanımadım.
O zamandan sen mesela bu seviyede oynamadan önce, daha böyle PMPL'leri falan oynamadan önce bile kafaya koymuş muydun? Yani ben bu dünya şampiyonasına gideceğim, bu oyundan para kazanacağım, bir kariyer yapacağım diye kafaya koymuş muydun? Yoksa zevk aldığım için oynuyorum, ne olursa olur tarzında mı oynuyordun?
Yok abi ben öyle kafaya koyan biri değilim. Çok zevk alıyorum oyundan. Hala zevk alıyorum bu arada. Yani çok zevk alıyorum oyundan. Bir de bunun yanında hani başarı da elde ediyorum ve bundan para da kazanıyorum. Daha çok zevklendiriyor beni. O yüzden daha çok oynuyorum oyunu. O zamanlar sırf zevk aldığım için oynuyordum. Şimdi hem bu e-sporun içine girdiğinde ve daha çok başarılı geldiğinde daha da çok oynuyorum yani.
Arada birazcık konuştuk. Koç izin verdi. Bir 5. oyuncu durumu olabilir hocam. Beni transfer etmek istiyorlar ama Livik canavarı olarak Zwolf ayarlarımı yaptı içeride arka odada.
Livik canavarı.
Ben de minik bir Zwolf olarak şimdi yetişeceğim. <laughs> Diğer sene beşincileri benim. TÖE Spor'da da ayrılık vakti. Kusura bakma, her şey ticari artık yani.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Yani bonservis bedelin var.
Vallahi ben sözleşme imzaladığımı hatırlamıyorum.
<laughs> Yani askeriyle konuşuruz oralarını.
TÖE Spor diye bir senedir TÖE Spor'dayım diye yayında muhabbet yaptım.
<laughs>
İlk takıma direkt sattım değil mi hemen direkt?
Evet.
<laughs> Kaç vurursun PMGC'de?
Grup aşamasında mı?
Kaç maç vardı?
18 maç var galiba.
Hayır, 24.
Yok
Yok
24 mü?
24.
24.
24.
24.
Okey.
4 gün.
24 maçta. 35 diyorum. Siz de kaç diyorsunuz?
İnşallah 35 vurursun.
Evet, benim de
İnşallah.
<laughs>
içimden valla 35 geçti.
Sen kaç vurursun Erdem?
30-35. Abi Berk 35 verdi. Biz de 18-19 vurmuşuzdur herhalde.
Koç yeterli olur mu sence 35'e 20?
35'e 20 yeter ya. İkisi tek başına zaten 55 mi ediyordu?
Evet. Evet.
35'e 20, hayır 55.
Fazla oluyor.
<laughs> Fazla bile diyorsun ha.
Geri kalan iki tane de o kadar vursa.
Diğer ikisi 45 ile onlar vursa 100'e tamamlasak tamam işte.
Evet.
<laughs> Gerçi
Bitti bu iş.
Sıralama alarak ölün ama.
evet, şimdi düşündüm de yetmez bu arada.
<laughs> Yetmez gibi duruyor.
Yetmeyebilir evet. 100 yetmez.
Yetmez gibi duruyor. Sıralama alarak ölün.
Ya Erdem yine 18 vurmaz ya. Daha çok vururlar. Şu an abartıyor da.
Evet.
Daha çok vururlar.
100 yetmez bize. <laughs> Daha çok lazım.
Ne abi sadece kill'den 100 dedim be. 35 kill alsa demek ki win-win gelmiş demek.
100 de placement gelse 200 yetmiyor.
Oha ne yaptın? Oha abi ne yaptın?
Ne yaptın abi? 200 yetmiyor mu?
200 puanla şampiyon bitirmişsin.
Ben geçen splitte 240'la çıkmışlar.
Şampiyonuz.
Hayır abi sen neye baktın ya? Yok abi öyle bir şey yok.
Bayağı S2G 248'de çıktı.
Yok yok çıkarız.
Abi 240 dediğin puan 10 ortalama puan şampiyon
S2G
Ama
yapıyor garanti.
çıkmadı.
Yok 2 sezon
Ha.
o dönemde
öncesine...
İkisinin de 20 puan.
sıralama puanı birinciye 15 veriyor.
Ha pardon, özür dilerim.
Aynen.
Evet doğru.
İkinciye 12 veriyor. Üçüncüye 10 veriyor. Şu an win alıyorsun, 10 puan veriyorlar.
Evet. O zaman yeter ya.
240 diyor ya.
O zaman doğru.
Abi kaç sana söyleyeyim mi?
Yeter yeter.
160 150 falan çıkarır banko.
170 PMSL'den bazlanınca zaten herkes 5 günde Değil, 4 günde o. Çünkü her takım 4 gün oynadığı için.
Evet.
Evet, 170 kurtarır galiba. 180-170.
Kurtarır kurtarır.
Koç, takımın en çok neyine güveniyorsun?
Takımın en çok neyine güveniyorum? Ya aim power'ımıza çok güveniyorum. Bir de en çok da saha dışı iletişimimize güveniyorum. Yani birçok takım mesela tartışır, kavga çıkar, onları toparlayamazsın, bütün sezon mahvolur. Bizde öyle bir şey yok çok şükür. Yani bizde herkes ılımlı yaklaşmayı biliyor. Zamanda tabii ki nabız yüksek olunca maç aralarında bazen gerginlik oluyor. Çok normal bunlar. Zaten olmazsa bir sıkıntı var demektir. Yani oyuncular boşuna oynuyor gibi bir hava oluyor. Hem hırs var hem iletişimimiz var. O yüzden en güvendiğim şey bu. Takım olmuşuz yani.
Bir de bir şey değil mi? Bu adamın kafa savaşta farklı çalışıyor.
Vallahi abi teşekkür ederim.
Bu yani şimdi The Wolf'u övdük. Ben Erdem'i de bir yerde öveceğim. Power'la bir main fight atıyorsunuz Elazar'da. Beton binaya giriyorsun, ikinci kattasın. Beton binanın penceresinden dağa niye bakıyorsun?
Onun sebebi Berkan'ı çıkarmam. Berkan'a yüksek ihtimal şu marka geçersen şuradan vurursun gibi bir kol.
Yok, içeride adam var abi. İçeride adam var. Adam beton binanın o balkon dış kısmına kaçıyor. Alıyorsunuz main fight'ını bu arada. Son adam oraya kaçıyor. O içerideki adam. Dışarıda bir adam daha var. Hani eksikler. O dışarıdaki adamın nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Sen orada koştururken yani bilinçli mi yaptım, bilinçsiz mi yaptım bilmiyorum. Ben onu çok övdüm. Yani orada dağdan mermi yiyeceğini mi düşündün de döndün? Bir döndü, dağa doğru baktı. Oraya eğim açtı, sonra kapattı, içeriye devam etti. İçerideki adamı vurdu.
Şey dedi ya Erdem, ben miymişim o? Allah Allah falan diye.
Ya abi olabilir. Dikkatli olmaya çalışıyorum. Şimdi onlar da açılıyor. İşte bize de mesela o Mayfight'inde Berkan da tepeleri açılıyordu. Adamların da açabilmiş olduğunu düşünerek belki arkamı kontrol etmeye çalışıyorum.
Baktığın tepe neresi biliyor musun? Kuzeydeki dağ. Karakolun üstündeki dağa bakıyorsun.
Bir ara Power o hareketi çok yapıyordu zaten.
Ha tamam tamam. Evet.
Yolun ortasında Elazar'ın tam göbeğinde bir beton bina var. O beton binanın oradaki bir fight'ta sen pencereden o dağa bakıyorsun ya adamın üstüne basarken.
Tamam. Tamam anladım anladım. Tamam anladım. Abi belki bizimkileri hemen oraya yönlendir.
Bu normal bir şey değil yani bu.
Evet.
Ya normal abi de. Yani benim
Sana normal
Normal normal.
için normal.
geliyor. Bunu bak inan kimse yapmıyor.
Evet.
Yaldır yuldur koşuyor herkes üstüne adamın.
Teşekkür ederim abi vallahi.
Öyle bir öveyim fırsat varken.
Ama yapmak lazım tabii bunları yani.
<laughs>
O splitte hatırlıyorum, bir de şey de vardı. Bir takım çıkıp bize törde geliyordu. Elazığ'ın kuzeyindeki dağdan bize tört falan atıyorlardı.
Evet.
Onu bile çeklemiş olabilir yani. O sıra kafasında bir sürü şey dönüyor olabilir.
Ya bu bahsettiğim olay 3 saniye içerisinde falan oluyor.
Evet.
Ben Erdem'in bir şeyini öveceğim. Onu hiç ona söyledim mi hatırlamıyorum.
<laughs> Hayda,
Hadi
Ya ne
güzel bir bilgi geliyor.
şu an takımın iç yüzlerini dökmeye başladık.
neyi doğru yapıyormuşuz acaba?
Dur, kıvama geldiler.
<laughs>
<laughs>
Ben bir yerde maçı izliyorum. Erangel maçı. Gatka'nın sağ altında V tüneller var ya. Oranın sol altındaki o geniş compound'dayız. Oyunda yukarı doğru daralıyor. Sağdaki tarlaya doğru daralıyor. V'nin sağında. Ben bakıyorum böyle. Oynar düşünüyorum. Bir iki tane geldi ama diyorum ki ya çok zor. Herhalde bayağı zorlanacağız ama girebiliriz. Bir anda çıktı, bir hareket yaptı. Map'in dışına çıktı. Sağ alttan Ridge'in oradan bağlandı ve sağ taraftaki takımı vurdu. Ya ekranda izliyorum. Dedim ki nasıl aklına geldi? Yani çok saçma çünkü.
Tamam. Hatırladım hatırladım. Şeydeki mi? Arazide bir tane kampot var tepe aldığımız.
Evet.
Poçik tepesine attık.
Aynen.
Oradaki takım olur. Ha tamam hatırladım o maçı.
Ya çünkü aslında çok mantıklı ama ya vurması kolay çünkü. O açıdan geldi mi çok kolay vuruluyor. Ama sonraki move'ları düşünmezsin. Çünkü map'in sol altından sağ altına geçiyorsun. Dedim ki helal olsun. Yani çok iyi gördü orayı.
Yapıyor ya.
Evet.
Abi şey değil mi?
<laughs>
Onu yaptınız. Orada fight dedim ben öldüm. <laughs>
Şimdi hep olumlu olumlu konuştunuz birbirinizle ilgili. Biz az Az önce bir çekim daha yapmıştık Erdem'le birlikte. Zwolf bazen beni dinlemiyor falan diye böyle bir konuşmaları da oldu. Savaşlarda genellikle en çok Zwolf sen dinlemiyormuşsun Erdem'i.
Ciddi mi?
Evet, açıkla hadi.
Böyle mi dedin?
<laughs> Ben bilmiyorum, açıkla.
Zwolf ne diyorsun bu konuyla ilgili?
Abi takım içinde en çok dinleyen benimdir bu arada. En çok.
Hayır, bazen mesela şöyle diyor. Hani ben bir yere gidelim diyorum. Atıyorum Burak'la Fehmi diyor ki oraya değil şuraya gidelim. Zwolf diyor ki bana Burak'ların dediği yere gidelim. Fehmi'lerin dediği yere gidelim.
<laughs> Ya şu an var ya kesin burada bir yalan dönüyor. <laughs> Eminim buna adım kadar eminim.
<laughs>
Oğlum doğru lan. Doğru söyle.
Yok yok. Hiç, hiç, hiç yemediler.
Ya.
Tebrik ediyorum.
<laughs> Yok abi yok.
Hiç yemediler. Tamam şunu diyeyim, şöyle bir soru sorayım. Takıma girdin, ne kadar süredir Frozen'dasın?
2 yıldır.
Aklına gelen bir an var mı? Ya şöyle bir an oldu. Erdem'e çok uyuz oldum. Çok sinirlendim. İlla ki olmuştur. En sinirlendiğin noktayı hatırlıyor musun Erdem'e? Ya şuraya gitmeyelim dedin, gittin de bizi öldürttün falan gibisinden bir nokta böyle.
Atladım bu PMSL finalde. Team Spirit'i.
Aa bu bir mesela finalimde.
Evet bu PMSL finalde. Talber alanı.
Tamam anladım anladım.
Team Spirit'i vuralım dedim ben sana orada.
<laughs>
Evet sağa doğru oynattı bizi. Vuralım vuralım dedi. Bir de 2-3 kere tekrar ettim. Orada oynatmadı ama uyuz olmadım yani. Bu tabii ki olabilir. Kafasındaki oyunu yaptırdı ama öğrendik bir şeyler.
O pozisyonu anlatır mısın bir de?
Stalber'deyiz. Arkayı tutuyoruz böyle. Alan buradan geliyor. Biz arkadayız tutuyoruz. Önümüzde bir kampot var. Onu vurmamız gerekiyor oynamamız için. Erdem dedim ki bak burası çok basit vuruluyor. Orayı vuralım dedim. Erdem dedi ki sağda oynar var dedi. Sağdan oynayalım. Sağdan oynadık. Sağda oynar da çok kötüymüş. Öldük orada. Doğru oyun Team Spirit'e vurmaktı. Orada öyle bir şey oldu ama çok uyuz olacak bir şey yok tabii ki.
Sağda oynar yokmuş meğersem.
<laughs> Erdem
<laughs>
O geldi aklıma.
Ben nereden bileyim sen?
anladım. Erdem aynı durum sen.
Gidince öğrendik.
Abi benim öyle olmadı ya. Yani niye olmadı? Şu yüzden acellik yapıyorum yani. Kendi oyunumu oynatıyorum zaten. Aklımdaki ya aslında oyun planını oynatıyorum. En son böyle circle'larda falan hani kafamdaki fight'ı seçtiriyorum ya. Hani kendim yapıyorum. Kendim oynatıyorum. Alırsak alıyoruz, alamazsak alamıyoruz yani. Kimseye tilt olduğum olmadı. Ya bazen vuruyoruz, bazen vuramıyoruz. Ya bunlar olan şeyler maç içinde. Bazen avantajsız kalıyoruz. Olsam kesin kendime tilt olmuşumdur maç içinde. Yanlış yere oynattım falan diye. Harici hiç takım oldum olmadı. Hatırlamıyorum ya.
Koç sende var mı? Ben size bunu böyle mi gösterdim?
Ara sıra dinlenmediğim zaman belki.
Ben size bunu açıklamadım mı? Tam burayı göstermedim mi dediğin yer.
Takım böyle, hatta şöyle ek yapayım. Hani söyleyip söyleyip de yaptığı bir hata var mı takımın?
Evet.
Yani 50 kere söylemişsindir, 51.ye bir de aynısını yapmıştır.
Var mı?
Var.
Aklınıza geliyor mu? Var mı?
Gülüşten,
Var abi var.
Hangisi?
Berkan'ın gülüşten belli.
Virtus Pro'ya ölmek abi.
Ha evet.
<laughs>
<laughs> Virtus Pro olayı evet. Ya sezon başında daha çok oluyordu. Sezon başında mesela Burak'ta şey vardı. Kendini oyun sonlarında çok garip yerlere atıyordu. Ve hani çok uyarmıştım ve şu an gerçekten bunu kapattı. Artık yapmıyor. Hatta herhalde en az hatalı pozisyona kendini sokup ölen kişi Burak'tır artık. Bu split onu çok üstüne koydu. O yüzden onunla gurur duyuyorum. <laughs> Ama sezon başında çok delleniyordum yani gerçekten. Onun dışında oyuncu övmeye devam edebilir miyim?
Tabii tabii tabii.
<laughs> Bu splitte bir kilise fight'ımız var. O kilise fight'ında Virtus Pro ile karşılaştığımızda Berkan'ın bir oyunu var. Yani müthiş bir oyun oynuyor orada. Bizde iki knock var. Başka takımı wipe'lıyoruz o sırada. İki knock vermişiz. Virtus bize basacak. Berkan bir anda Virtus'un compound'una girdi, duvarlarına. Orayı holdladı, adamları zorladı, darladı. Bizimkiler arkada rez alırken sonra bir de çıktı oradan. Hani sanki hiçbir şey yaşanmamış, Virtus eve sıkışmış gibi bir şeydi. Bir de hiçbir şey olmadan geri çıktı. Ya inanılmaz rahatlatmıştı bizi. Oyunu öyle oynayabilmesi çok ekstraydı orada.
Hala Swain'in aynı durumu geçerli mi? O ölünce rahat mı win oluyor?
Yok yok o <laughs> ya o zaten bir espri çünkü çok komik denk gelmişti Geçen splitte. Yani bir günde 3 kere öldü ve biz o gün 3 tane win aldık galiba.
Evet.
O esprisi tabii. Çok garip bir adam. Yani şöyle söyleyeyim, bir gün çıkar ve der ki ben bu lobinin en iyisiyim. Bir anda top frag atar. Global lobide bile yapıyor bunu. Ya Ronaldinho gibi bir adam ya. Ben bugün oynamak istiyorum derse herkesi vurabilir yani. <laughs> Ama normalde mesela alta düşmüyor. Bir stabilitesi var. O yüzden Fehmi'nin de o oyunu çok seviyorum. Ona da bir eksi söyleyeyim. O da bazen fightlarda kendini zora sokuyor ama o da oldukça azalttı.
Bu arada şöyle de bir bilgi öğrendim. Töre Spor'un bir takipçisi daha varmış.
He.
<laughs>
Fotoğraf yolladı.
Anladım bence.
Harbiden de mi? <laughs>
<laughs>
Fotoğraf yolladık abi.
Neydi, bir selam söyleyelim.
<laughs> Erdal.
Erdal abiye buradan selam söylüyoruz.
Selamlar.
Erdal abi de Töre Sporcu çıktı. <laughs> Yargıç Tony'ci çıktı. Biz boşuna demiyoruz.
Fotoğraf çekti, fotoğraf yolladı. Dedim ne oluyor? Meğersem işte babası da diyormuş ki Erdem'e, sen dinliyor musun Tony abini? O bak seni konuşuyor, senin hakkında bak ne kadar güzel anlıyor. Onun dediğini yap falan diyormuş.
Erdal abi, ben şimdi Erdem'le Yargıç Tony'yi burada baş başa getiriyorum.
<laughs>
Sen bir hızlandırılmış PMGC öncesi son motivasyonu yükle. Anlaştık mı?
Ne diyeyim şimdi canım?
Kafa kafayı vuralım.
<laughs>
<laughs> Yargıç Tony'den Erdal abiye mesaj alalım.
Öncelikle buradan selamlar, saygılar. Bu çocuk zehir. Bu çocuk zehir. Bu çocuk halleder gelir. Hiç merak etmeyin.
Şimdi ufak ufak sistemimizden bahsedelim istiyorum. İkinci hafta hangi takımımız oynuyordu Yargıcım? İstanbul Wildcats Nexu'ya oynayacak ve son haftada Regnum Carya Bra yine Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar oynuyor.
İstanbul Wildcats Nexus'ya.
Geçen seneyle aynı format aslında.
Evet.
İlk 3 direkt büyük finallere gidiyor. İngiltere'ye gidiyor. 4 ile 11 arasında kalan takımlar hayatta kalma aşamasına kalıyor.
Survival Stage'e kalıyor.
Hayatta kalma aşamasında 3 gün oynuyorlar.
24 takım var. Önce 24'ten 16'ya düşüyoruz.
İlk 3 günde 24'ten 16'ya düşüyoruz.
Evet. Sonra 16'ya düştükten sonra 16'dan da ilk 6 finallere katılım hakkı kazanıyor.
Evet. Aynen öyle. Yani 3
Yani bu gruplardan 15 takımı belirliyoruz. Bir tane de zaten ev sahibi slotu var.
Duchess'in yarı ortaklığı olduğu Beckham'la birlikte Erman Yaşar'ın takımı Guild Espor'da büyük finallerde olacak.
Evet. Beckham'la birlikte.
3 milyon dolarlık da bir ödül havuzu olduğunu söyleyelim turnuvanın. Berkan kanka, kapanışı senin yapmanı istiyorum. Çok sevdiğim isimlerden bir tanesi, yayınlarda da hep söylüyorum. Arada böyle yani Berkan'la da çok bir muhabbetimiz yok. Sadece Instagram'dan falan öyle arada konuşuyoruz ama çok efendi bir kişilik. Öyle görüyorum dışarıdan.
Arkadaşlar bu PMGC'de bizleri desteklemeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bir de bicepsler.
Bir de bir şey.
Bir de biceps. Haydi görüşürüz.